Şimdi Alvadi restoranda yemeğimizi yedik. Zaten katedrale çok yakın burası. Çok merkezi bir yerde. Ara sokaktan çıkınca katedralin hemen bir köşesine ulaşmış olacağız. Buradan şehir içerisinde bu ana caddede, daha doğrusu tarihi şeylerin olduğu, turistik olan bu ana caddede bir yürüyüş yapalım istedik. Zaten bir yandan da sohbet ediyor olacağız. İzlemek isteyenler için keyifli bir video olacağını umuyorum. İyi seyirler diliyorum. Hadi bakalım.
Dikine.
Bu arada her yerde bu abilerimiz var. Forma satıyorlar bol miktarda.
Şuraya. Gel abi.
Nereye? Bu tarafa mı?
Böyle. Aha.
Tamam. Bunlar Christmas hazırlığına mı başlıyor ufaktan?
Olabilir. Bugün ayın kaçı?
Çünkü yap yap bitmezdi bunun hazırlığı.
on altısı mı?
Bugün herhalde. Şunlar turunç ağaçları. Adana'dakiler aşinadır zaten buna. Ben ilk Adana'ya gittiğimde görmüştüm böyle bir şey. Ya demiştim portakal mı, mandalina mı ne yapmışlar, ne, ne kadar güzel diye. Ama aslında turunç ağacı. Bunlar İngiltere'ye mi gidiyordu?
Genelde İngiltere'ye marmelat yapıyorlar.
Marmelat. Normalde açıp hani kabuğunu soyup da yiyip yiyebileceğiniz bir şey değil. Burada katedralin çıkışı var herhalde. Evet. Bu arada şu e, atnalı bir kemer var burada.
Girebilirsin oraya.
Atnalı kemeri gördüğünüz anda bunun e, Endülüs mimarisi olduğunu anlayabilirsiniz. Bakın şöyle parmağımla göstereyim. Şöyle geliyor, sonra genişten bir boğum alıp daralıp iniyor. Tabii mimari olarak oldukça güzel. Ve tabii giriş, çıkış vesaire buralara bilet gerekiyor. Eğer bu bölgede oturuyorsanız ücretsiz girebiliyorsunuz ama ben Madrid bölgesinde oturuyorum. Burada bölge bölge. Bu arada hani bilmeyenler için söyleyeyim, İspanya'da tatiller bile şey değil, e, ülke genelinde olmayabiliyor. Örneğin İspanya'da işte Sevilla'daki insanlar için resmi tatil olarak çalışmadıkları bir gün Madrid için geçerli olmayabiliyor. Aynı şekilde Madrid'de e, tatil olurken Sevilla'da olmayabiliyor. Biraz karışık burası. Bizdeki gibi işte yirmi üç Nisan resmi tatil ama bütün ülkede tatil gibi bir durum yok. Gezmeye devam ediyoruz bakalım.
Ne diyor? bin üç yüz seksen altı. O ne abi? Hicri mi bin üç yüz seksen altı? Ne? Ne? Isabel mi gelmişti kurmuş burayı? Bizde var ya hacı bilmem ne, hafız bilmem ne deyip bazıları tabii öyle. Aslında bir sene önce kurulmuş şerbetçi, tatlıcı dayılar yani. Şuradan geçiyor muyuz?
Yok, yukarıdan gösteriyor.
Tamam, biraz enteresan bir sokak.
Buralar turistik yerler. Burada İspanyol kültürünü bulabilirsiniz ama fazla para ödersiniz. Ama yine de lezzetli yiyecekler yiyebilirsiniz.
E, klasik rağbetin olduğu yerde fiyatlar da yüksek oluyor. Ama turistik yer diye ha iyi bunlar İngilizce biliyordur diye de çok ummayın. Turist, en turistik yerdeki bile bilmeyebiliyor. Düz mü devam ediyor?
Yukarıdan. Evet, çıkalım. İleriden sola döneceğiz.
Bak dar sokaklardan geçmek için <laughs> ayarlamışlar bunu. Yahudi mahallesinden geçsek dar sokağın kralını görürüz zaten.
İspanya'da tatilin veya yaşamın zorluklarından bir tanesi eski şehirlerinde araba kullanmak. Gördüğünüz üzere bu yollar yeni arabalara, büyük arabalara uyumlu değil.
Şey var zaten ya. Nedir onun adı? Ee, park problemi zaten çok fazla var.
Ve park etmek çok pahalı arkadaşlar.
Evet.
Ek olarak öyle her arabayla şehir merkezine de gelemiyorsunuz.
Hola, hola. Hola.
Egzoz emisyon ölçümlerinin yapılması gerekiyor. Belli bir değerin altında çıkması gerekiyor vesaire.
Şeyde var. Belli bir yaşın altındaki arabalar şehir merkezine giremiyor. Yani o işte eski bir araç da olsa ayağımı yerden kessin, ucuza bir şey alayım derseniz o işinizi görmeyebiliyor.
Yani kaçtı şu an? iki bin sekizden aşağısı mı ne?
Herhalde.
Giremiyor. Hatta şu an yılbaşına doğru vakit yaklaştıkça onlar bir an önce elindeki arabaları çıkartıp daha üst model bir şey alalım da şehir merkezine girelim diye uğraşıyorlar bakalım.
Ama bu konuda devlet desteği de var. Eski arabanı getirirsen gerçekten güzel miktar veriyorlar. Yeni araba alman için.
Şey, kredi anlamında mı?
Ee, hibe gibi düşün. Eski yeni, yeni alacağın arabaya üç bin euroya kadar indirim yapıyor.
Aa. Ha, güzel. Bir keresinde bizde de olmuştu öyle bir şey. iki bin sekizde miydi? Neydi? iki bin dokuzda mıydı?
Ama arkadaşlar burada yeni araba görmeniz çok zor. Özellikle Sevilla'da. Ee, insanlar mallarına çok bu kadar değer vermiyorlar bizdeki gibi. Arabalar da çok pahalı değil zaten. Ona rağmen insanlar ee, arabalarını gördüğünüz zaman yeni de olsa eski de olsa hep bir çizik grup vardır. Özellikle park ederken burada birinin arabasına vurmak, ya biz değdirmek deriz Türkiye'de. Bunlar çok normal, kavga edilecek, problem yaratacak şey değil. Yani siz yaratırsanız problem sizi ayıplarlar burada.
<laughs> Senin bahsettiğin şey vardı, onu bir anlatsana.
Hani bir de burada düz yer olduğu için Sevilla e, ve araba yoğunluğu çok olduğu için insanlar arabalarını park ettikten sonra el frenini çekmiyorlar. İnik bir şekilde bekliyor. Çünkü genelde birbirlerinin park açısını kapattıkları için, çıkış açısını kapattıkları için bir sonraki gelen acil işi varsa benim arabamı itsin, çıksın gözüyle bakıyorlar. Ee, herkes de saygı duyuyor bu duruma açıkçası burada.
Geliyorsun, onun arabasını ittiriyorsun, kendi arabanı koyuyorsun, gidiyorsun.
Evet. Evet, genelde öyle oluyor.
<laughs>
Ya da çıkarken arabasını ittirip çıkıyorsun. Yani adam benim arabada önüme park etti deyip küfür etmek yerine bir araba itmeyi deneyelim. Eğer araba itilmiyorsa ondan sonrasına bakarız.
Ki düzlerde de itiliyor ve seviye hakikaten çok düz ya. Hani Madrid'de böyle belli yerlerde o yokuş vesaire görüyorsun ki benim kaderim nerede yokuş bayır var ben buluyorum. Edirne gibi düzlük yerde bile gidip yokuşta kalıyordum ya. Ben böyle bir şey görmedim. Burada kendilerince güzel bir çözüm bulmuşlar ama park yeri hakikaten çok büyük problem ya. Yani ev bakacağınız zaman falan araba almaya da niyetiniz varsa mutlaka park yeri olan evlere bakın.
Evet, ekstra garajlara insanlar burada para ödüyor.
Evet.
Kendi apartmanında olmayan garajı satın alıp oraya park ediyorlar vesaire. Ve artık İspanya'da genelde elektrikli araç furyası var. Ee, şarj istasyonları da çok fazla.
Evet.
Ve genelde e, devletin, belediyenin parklarında da ücretsiz park edebiliyorlar.
Ama o biraz teorideymiş. Benim arkadaşım gitti sıfır araç aldı. Onlarda mavi etiket oluyor biliyorsun. Ve istediğin yere park edebilirsin bilgisi var. Ee, ama ona arabayı çektirmişler birkaç farklı şehirde, farklı durumlarda. Demişler ki o burada geçmez, Madrid'de geçerli o değil. <laughs> Göndermişler. Arkadaş da bu arada buralı. Hani şey değil, Türk değil. Hani ana dili olarak konuşuyor zaten. Abi şurada bir yere park etmen zaten mümkün değil. Evlerin altında da yok. Aa, şu, şunlara göstereyim.
Yelpazeler.
Evet. İspanya'da inanılmaz ünlü. Fiyatta yedi euro diyor. Bir Çino'ya giderseniz bunu daha hesaplı zaten buluyorsunuz. Çino dediğimiz şey de e, İspanya'da bakkala Çino diyorlar.
Aslında İspanya'da değil ama bölge bölge değişiyor.
Niye Çino diyorlar?
Barcelona'da Paki diyorlar.
Ha.
Pakistanlılar yaptığı için. Aynı şekilde Valencia'da da keza öyle. Ama Madrid ve Sevilla'da genelde Çinliler yapıyor.
Evet. Çinliler bu işi yaptığı için de Çino diyorlar bakkallara.
Her mahallede var.
Sürekli adım başı. <laughs> Ve içi, içinde ekmek pişiriyorlar onların.
Evet.
Böyle tatsız susuz bir ekmek oluyor da başka alternatifin yoksa mecbursun yani. Benim yaşadığım yerde etrafında böyle bir süpermarket falan yok.
Burada bir de fırın yok.
Evet, fırın yok.
Pastanelerden, yani fırın olanlar bile gerçek bizim tadını aldığımız ekmeği yapmıyorlar. Buraya dönecek. Buraya nasıl dönecek?
Buraya mı gelecek? Gelsin abi. Şuradan geçebiliyorsa geçsin. Helal olsun. Çekerim adamı. <laughs> Yılın şoförü. Ya burada hakikaten navigasyon da yanıltabilir insanı ya. Yani burada yol var da Türkiye'de bazen oluyor ya, navigasyona inandı, merdivenden aşağı uçtu falan.
Evet.
Olur abi. Hani bilmiyorsan, görmüyorsan önünü uçarsın yani.
Burada genelde insanlar sabahları işlerine bisikletiyle, elektrikli veya normal ya da scooter'ıyla gidiyorlar. Yağmurlu günlerde de otobüs tercih ediyorlar.
Ki nitekim sen de bu geleneğe uyarak.
Ben de evet. Çünkü gerçekten benim kendi evimin önünde bile park etme ihtimalim çok çok düşük. Ve aylık park ücretim genelde arabanın ücretini geçecek durumlara geliyor. O yüzden araba çok mantıksız.
Ha bir de İspanya'da böyle çok güzel etrafını e, çeviriyorlar inşaat alanının. Ama bir inşaat alanı gördüyseniz hapı yuttunuz demektir. altı aydan önce bitmez o kaldırımın borusunun döşenmesi. Ha, abi, bitmiyor. Sakin olun gençler.
Yani bizim orada bina dikiyorlar ya o, o sürede. Ben şirkete başladım. Kaldırım yapmaya başladılar şirketin önünde. İklim değişti. Halen daha kaldırma yapıyorlar.
Maalesef öyle.
<laughs> Yani bazen de çok hesap kitap yapmak iyi değil mi acaba filan diye düşünüyor insan yani. Ya bir de şey var ya, bu Almanya'da filan her şey daha prosedürlere, kurallara bağlı. Hani öyle bir yerde atılım sağlaman, işte devrimsel işler yapma falan çok zor ya. Çok çok zor. Ha bizdeki de şey, göç yolda düzeni mantığı da hani iyi demiyorum da ikisinin sanki ortasını bulmak daha böyle güzel bir çözüm olurmuş gibi geliyor bana. Şöyle evleri de biraz çekeyim. Hani böyle bir tık daha şey gibi, Fransız balkon gibi genelde bunlar. Hani bizdeki gibi pek yok gibi ama Madrid'de de var oysa ki. Yerine göre değişiyor tabii de merkezi yerlerde balkon olayı pek olmuyor. Bir de sokaklar o kadar dar ki. Hele bazı sokaklar var, bilmiyorum oraya gider miyiz, görür müyüz ama hani balkon yapsan zaten karşı daireyi köprü yapmış gibi bir şey oluyorsun.
Evet.
Geldik mi?
Şunun arkası, şu binanın arkası.
Ha, hatırladım ben burayı. Var mı gelen giden var.
Var. Sol serbest.
Tamam, geçelim. İşte bazı şeylerden vazgeçemiyoruz. Bu da bayağı eski bir yapı herhalde ya. Bu neymiş acaba? Bakmak lazım. Ne diyor? bin dokuz yüz otuz, bin dokuz yüz altmış.
Burası e, İspanya'nın ilk tapas barı herhalde.
Şu Rinconcillo.
El Rinconcillo. E, çok meşhur, rezervasyonsuz çalışıyorlar ama günün her saati ağzına kadar dolu. Tarih yazıyor mu üstünde? Yazmıyor.
Bakalım. Hayır, Sardines. Yok.
Ticarileşmiş bin altı yüz yetmiş yazıyor orada.
bin altı yüz yetmiş mi?
Evet, ticarileşmiş ilk tapas bar.
Vay arkadaş. Abi bin altı yüz yetmiş çok eski bir zaman ya. Bizi mi yiyorlar?
Eskiden Sevilla İspanya'nın en önemli şehri.
Ne yapıyorlar? bin sekiz yüz kırk beş.
Nerede? Dışından anlaşılabilir bir şey var mı?
Var da o şeye bakıyordu. Otobüs durağının oraya bakıyor.
Ya o zaman diğer sokak.
Var mı buradan geçiş? Bakalım. Yok. Buradan dön dönelim mi istersen?
Evet, direkt arkamızda, şurada.
Haydi. Baksana şu binanın inceliğine. İncecik ya.
Yanındaki de öyle. Hepsi öyle.
Ya bir de merdiveni de dahil ettiğinde ne kalıyor abi geriye? Rinconcillo. Santa Catalina diyor.
Hı.
Seni şurada beklemiştim ben. Şu otelden mi ne bir yerden bir Wi-Fi bulmuştum. Ha, burada mescit var. Bakalım.